Merhaba değerli izleyiciler, mutlu sabahlar. Asiye Yıldırım'la Türkiye'de Tarım'a hoş geldiniz. Dün öğrencilerimiz karne heyecanı yaşadılar. Yaz tatili başladı. Şimdiden mutlu tatiller diliyoruz ve tatilde kitap okumayı bir kez daha hatırlatıyoruz. Lütfen boş zamanları doldurma alışkanlığı olmasın, hayatımızın bir parçası olsun. Ve kitap demişken çok değerli dostlarımız, akademisyen dostlarımız ekolojiyle ilgili çok hoş bir çalışma yapmışlar. Ortak bir çalışma. Tarım sektörü olarak maalesef ekolojik dengeye etki konusunda da masum değiliz. Bu eseri öncelikle sizlerle paylaşmak istedim. Yeşil ve Siyaset, Yeşil ve Siyaset'in editörleri Orçun İmga, Hakan Olgun. Ortak bir çalışma olduğunu söylemiştim değerli izleyiciler. Kısaca hemen yazarlarını da söyleyelim. Ümit Şahin, Aykut Çoban, Bilge Kaan Şakacı, Mustafa Altıoğlu, Orçun İmga, Şadi İdem, Yusuf Şahin, Bruce Pilbeam, Hakan Olgun, Stefo Benlisoy, Çiğdem Demircan, Volkan Postacıoğlu, Dilaver Demirağ, Nilgün Gökçen Demirağ. Yeşil ve Siyaset, siyasal ekoloji üzerine yapılmış hoş bir çalışma. Yürekten kutluyoruz ve bize ulaştırdıkları için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve bu haftaya bakalım. Bu hafta değerli izleyiciler, geçtiğimiz hafta gündemde yerini alan, e, aslında sıklıkla gündeme gelen konulardan biri bitki koruma ürünleri. Daha önce biliyorsunuz ürünlerde zirai ilaç kalıntısı, pestisit kalıntısıyla gündeme gelmişti bitki koruma meselesi. Geçtiğimiz hafta otuz otuz bir Mayıs tarihli resmi gazetede yayımlanan bir yasal düzenlemeyle tekrar gündemdeki yerini aldı. Bitki koruma ürünlerinin eczanede satışıyla ilgiliydi bu gündem maddesi. Bu gündem maddesi üzerinden bitki koruma ürünlerini, bunun sağlığımıza etkisini, sektöre etkisini konuşacağız bir saat boyunca. Ve hemen konuklarımıza dönelim. Türkiye Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Turhan Tuncer bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ne iyi ettiniz de geldiniz ama yoğun bir gündemle yine birlikteyiz.
Sağ olun. Evet. Evet.
Ve diğer konuğum Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Bitki Koruma Ürünleri Daire Başkanlığı Grup Çalışma Sor- Çalışma Grup Sorumlusu Mehmet Senayi Turabi. Sayın Turabi, hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun efendim, hoş bulduk.
Ve bir de telefon bağlantımız olacak değerli izleyiciler. Atatürk Üniversitesi'nden Profesör Doktor Erol Yıldırım da ilerleyen dakikalarda programımızda olacak. Hemen e, gündem yoğun, konu başlıklarımız fazlaca ve konuya giriş yapalım diyorum e, sizlerle birlikte.
Evet. Şimdi,
Girişte söyledim. Aslında yeni bir şey değildi e, yanlış hatırlamıyorsam eczanelerde zirai ilaçların satılması.
evet.
Keza burada hemen tırnak içinde belirteyim, ekran başındaki izleyicilerimiz diyeceklerdir diye düşünüyorum. Asiye Hanım, sadece zirai ilaç değil, veteriner ilaçları da eczanelerde satılıyor. Bunun için ayrı bir başlık açacağız, ayrı bir program yapacağız ama bugün öncelikle bitki koruma ürünlerine bakalım.
Evet.
Ee, önce sizinle başlayalım Sayın Tuncer Bey.
Evet.
Basın açıklamasıyla bunu duyurdunuz.
Evet.
Bu noktadan bir giriş yapalım, sonra bitki korumanın önemiyle devam edelim.
Şimdi esas olan e, tabii bin dokuz yüz yirmi yedide ve bin dokuz yüz elli üçteki kanunda bu hak e, verilmiş eczacılara ve e, çok kullanılan bir sistem değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ne yazık ki o tarihlerde tabii ki dengeler farklı, şartlar farklı.
Farklı. Şartlar farklı. Hı hı.
E, ülkemizin durumu belli. O şartlarda verilmiş. Hı hı. Ama pratikte kullanılmıyor bu şart.
Hı hı.
Ne yazık ki e, işte on yedi beşte yapılan değişiklikle daha da genişletilerek
Hı hı. Daha genişletilerek.
evet haklar eczacılara verildi.
Hı hı.
Biz bu taslağı daha komisyondayken haberimiz oldu.
Hı hı.
Ve e, o zaman biz e, işte bitki koruma ürünleri satılmamalı diye bir şey verdik.
Hı hı. Rapor verdiniz, bir çalışma verdiniz.
Bir rapor verdik komisyona.
Hı hı.
Gerekçelerini de burada saydık. Yani bunun risklerinin, risklerinin ne olduğu, bunun bir eğitim meselesi olduğu.
Hı hı. Neden satılmamalı? Hı hı.
beş yıl e, bu şeyin bitki e, hastalıklarını ve bitki fizyolojisini bilmeyen bir meslek grubunun bunu yapması riskler doğuracağı, zaten var olan bir sorunlar yumağını e, çözeceği yere daha da artıracak şekliyle o zaman bir uyarıda bulunduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu andaki tahlili yaparak. Ancak ne yazık ki e, bu gündeme alınmadı.
Hı hı.
Konu alınmadı ve tamamen de genişletildi. E, ziraat kullanılan ilaç, kimyevi madde yani gübreyi de alındı ve diğer sağlık ürünleri, veterinerlerde de veteriner biyolojik ürünler hariç, veteriner tıbbi ürünleri, kozmetik ürünler kapsamı, Sağlık Bakanlığı'nca verilen tıbbi malzemeler, anne sütü ve beslenme yetersizliğinde kullanılan çocuk mamaları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani biz diyoruz ya çocuk mamalarıyla birlikte diye, burada diyor ki eczanelerde sonuçta yani uzun bir şey var.
Hı hı. Yan yana diye. Hı hı.
Eczanelerde satılabilir diyor.
Evet.
Bunun riskini hemen e, bu da çıktıktan sonra yapabileceğimiz tek şey e, basında kamuoyunu bilgilendirmek.
Bilgilendirmek ve konuyu paylaşmaktı.
Heh, bunu, bunu yaptık. Hı hı. Tabii ki e, bunun sonucunda paylaştık. E, hukuki yöntem neyse onları devam ettireceğiz.
Süreç devam edecek.
Devam edecek. Çünkü e, şimdi biz e, meslek etiği diyoruz. Gerçekten e, eczacı e, arkadaşlarımız da e, yan yana geldiğimiz zaman bunu kabul edeceklerini tahmin etmiyorum. Çünkü apayrı bir şeyler.
Evet.
Yani bu en basiti e, ambalajı bilene farklı.
Kesinlikle.
<laughs> Yani e, ilacı düşünürseniz beşeri ilaçları şu kadar şeyler. Bizde tenekeler var, beş kiloluklar var, on kiloluklar var. Yani fiziki bilene dahi. Bırakalım her şeyi.
Hı hı.
E, bu olay e, belki şöyle düşünüldü. E, bir altı ay önce eczacılar hakkında bazı söylemler çıktı ama e, artık eczane Beşeri ilaçların e, süpermarketlerin
Hı hı.